O sempatik güler yüzlü, çevresi tarafından çok sevilen dünya tatlısı bir kızdı. Arkadaşları ona gülen yüz, bayan yanak lakaplarını takmıştı. Mutlu bir aile ortamında büyüyen Esra'nın tek isteği okulu bitirip sevdiği mesleği yapıp hayata atılmaktı. Kendisine aşık olan Hakan Şükür'ün hayatına girmesiyle kendini bilmediği bir dünyanın içinde buldu. Yaşadığı hayal kırıklığıyla hak etmediği bir şekilde bu dünyadan göçüp gitti. Esra Elbirlik 3 Eylül 1975 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Adapazarı'nda fırın sahibi olan Cevat Bey, annesi Selma Hanım'dır. Üç kardeşin en küçüğüdür. Abisi Mehmet Elbirlik, ablası Elif Kaya'dır. Kadıköy Anadolu Lisesi ve İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun olmuştur. Esra Elbirlik, üniversite 2. sınıf öğrencisiyken okul tatilini geçirmek için Yalova'da ailesine ait Ceylankent tatil sitesindeki yazlıklarına gitti. Burada dönemin ünlü futbolcusu Hakan Şükür'le tanışıp arkadaş oldu. Bir yıl kadar arkadaşlıkları devam etti. Bu dönem Hakan Şükür İtalyan takımlarından Torino'ya transfer oldu. Hakan Şükür Torino'ya gitmeden Esra ile evlenmek istedi. Esra'nın okulu bitirip mesleğini eline almadan evlilik gibi bir düşüncesi yoktu. Esra'nın babası da kızının okulu bitirmeden kimseyle evlenmesini onaylamadığını söyledi. Bu durum sonrası Hakan Şükür evlilik hayallerini erteleyip İtalya'ya gitti. Hakan'ın aşkı basından haber olmuştu. Durumu öğrenen dönemin başbakanı Tansu Çiller Hakan Şükür için devreye girdi. Aile bu durum karşısında fazla direnememiş, evliliğe istemeye istemeye onay vermiştir. Tek şartları kızlarının okulu bitirmesi ve kızlarının mutlu olmasıydı. Fotoğraf çektirmekten bile hoşlanmayan Esra bir anda bütün basının peşinden koştu, Türkiye'nin gündemi olmuştu. Hayatı bir anda değişmişti. Evlilik onayı çıkmasıyla Hakan Şükür İtalya'dan Türkiye'ye gelmişti. Hakan Şükür'le Esra Elbirlik 15 Ağustos 1995 yılında Polat Residans Oteli'nde düzenlenen düğün töreniyle evlenmiştir. Televizyonda da canlı yayınlanan düğünde büyük izdiham yaşanmış, çok sayıda davetli oturacak yer bulamamıştır. Hakan Şükür'le Esra Elbirlik'in nikahını o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan kıymıştır. Nikah şahitliğini Hakan Şükür'ün Torino'ya gitmesinde emeği olan Adnan Polat yapması beklenirken ekarte edilmiş Gürdeşen Karahasan ve Fethullah Gülen nikah şahidi olmuştur. Hakan'ın transferini onaylamayan Galatasaray yönetimi düğüne katılmamıştır. Bazı futbolcular haricinde Hakan bu mutlu gününde yalnız bırakılmıştır. Düğün sonrası Hakan Esra ile İtalya'ya dönmüştür.
Uzun süre gündem olan bu evliliğin üzerinden henüz 4 ay gibi kısa bir süre geçmişken Esra'nın evi terk ettiği haberi duyulmuştur. Esra'nın ağabeyi Mehmet Elbirlik konu hakkında basın açıklama yapmıştır. Kız kardeşinin ailesinin bu evliliği kamuoyu baskısıyla kabul ettiklerini, Hakan Şükür'ün Fethullah Gülen'den etkilenip evlilik için ailesine verdiği sözleri tutmadığını söylemiştir. Mehmet Elbirlik, Hakan Şükür'ün evlilik öncesi Esra'nın okuması şartını kabul etmesine rağmen sözünde durmayıp Esra'yı okula göndermeme kararı aldığını, ayrıca istememesine rağmen Esra'nın kapanıp başını örtmesi için baskı yaptığını belirterek Hakan Şükür artık damadımız değildir, bu evlilik uzun sürmez demiştir. Türkiye'ye baba evine dönen Esra yaşadıklarını unutmak ve dinlenmek için tatile çıkmıştır. Evlilik döneminde bile basından kaçan Esra yine basının gündeminde olmuştur. Esra, ben o defteri kapattım, bir hata yaptık ve bitti. Konuşmak istemiyorum diyerek basının kendisini rahat bırakmasını istemiştir. Başlarda sessiz kalan Hakan Şükür verdiği demeçte eşiyle aralarında bazı problemler olduğunu, bunların çözülemez problemler olmadığını anlatıp birbirlerini çok sevdiklerini söylemiştir. Çok geçmeden Esra'nın avukatı Emre Saka, tazminat ve nafaka hakkı gizli kalmak kaydıyla şiddetli geçimsizlik, ruhi ve fikri anlaşmazlık ve kocanın ağır kusurlu hareketleri gerekçesiyle boşanma davası dilekçesini Bakırköy Asliye ve Hukuk Mahkemesi'ne vermiştir. Bu duruma çok kızan Hakan Şükür, eşi hakkında kötü sözler söyleyip geline takılan ziynet eşyalarını alıp giden Esra'yı hırsızlıkla suçlamıştır. Bu demeçler sonrası avukat Emre Saka, Hakan Şükür'ün basında Esra hakkında çok fazla üzücü sözlerinin yer aldığını ifade ederek bunun Esra'yı çok yaraladığını söylemiştir. Esra Elbirlik evi terk ettikten sonra intiharı düşündüm ama öbür dünyada hesabını vermekten korktuğumdan bundan vazgeçtim demiştir. Esra Hakan Şükür'le boşandıktan sonra okuluna devam etmiş, mezun olduktan sonra eczacı olarak hayatına devam etmiştir. Esra Elbirlik adı geçirdiği bir trafik kazası sonrası basında 97 yılında yeniden duyulmuştur. 4 çocuk annesi Gülsün Duman'a çarpıp yaralanmasına neden olan Esra'ya dava açılmış, 3 ay hapis cezasına çarptırılmış, bu ceza daha sonra paraya çevrilmiştir. 15 Ağustos 1995 yılında düğünüyle Türkiye'nin gündemine yerleşen Esra, 17 Ağustos 1999 depremiyle yeniden gündem olmuştur.
Esra Elbirlik, babası Cevat Elbirlik ve annesi Selma Elbirlik ile beraber Yalova Ceylankent'teki yazlıklarında enkaz altında kalarak hayatını kaybetmiştir. Sitede 7 binadan oluşan A blokları hasar görmüş, A3 ve SA'ların bulunduğu A7 binaları çökmüş, 98 kişi hayatını kaybetmiştir. Esra Elbirlik, annesi ve babasının cenazeleri defnedilmek üzere İstanbul'a getirilmiştir. Elbirlik ailesi Levent Camii'nde kılınan öğle namazından sonra da Zincirlikuyu mezarlığına defnedilmiştir. Cenazeye Hakan Şükür ve ailesinden hiç kimse katılmamıştır. Hakan Şükür verdiği demeçte ülkemiz kan ağlıyor, darbe üstüne darbe geliyor, hepimiz insanız, hangisine üzüleceğine insan şaşırıyor. Birçok yakın arkadaşımı kaybettim, Esra da bir insan, bir beraberlik oldu. Tabii ki insan olan üzülür. Binlerce kişiye dua ederken ona da Allah rahmet eylesin, başka ne diyebilirim demiştir.